Dopamin salgılama prensiplerini profesyonel ve gündelik hayatta verimlilik için peki nasıl kullanabiliriz? Motivasyonun önemli bir şeyin gerçekleşeceği beklentisinin yarattığı dopamin patlaması sayesinde yaşandığını öğrendik. Peki bunu gündelik hayatta işimize yarar hale nasıl getirebiliriz? Ödüllendirici deneyimlere ulaşmanın standart bir yolu artan hedefler belirlemektir. Dopamin bir adımı tamamlamak ve ardından gelen bir meydan okumanın altından kalktıktan sonra gelen pozitif takviye sonucu artacaktır. Yani burada ne demek istiyorum? Yani şimdi siz kendinizle belli küçük challenge'lar yapsanız, yani kendinizle rekabete girseniz. Mesela bu odayı beş dakika içerisinde süpürürsem kendime bir kahve yapacağım. Mesela o noktadaki o beş dakika içerisinde onu yetiştirme azminiz sizde dopamin patlamasına sebep olacak. Ya da kendinize belirlediğiniz bu işte projeyi, bu raporu bir saatte bitirirsem sonra da bir saat film arası vereceğim gibi. Tamamen kendinize yarattığınız o challenge'lar ve onlarda yenme dürtüsü size dopamin patlamasına sebep olacak. Ee, sonra kendinizle rekabete dönüşen artan hedefler. Yani beş dakikada süpürdün, hadi bakalım mutfağı da dört dakikada süpür, yapabiliyor musun gibi kendinle rekabete geçme noktası dopamin seviyesini ateşleyecektir. Bu anlamda verimlilik için kullanabiliriz. Başka unsurlar neler olabilir dopamin akışını artıracak? Küçük başarılarınızı kaydetmeniz. Yapılacaklar listesi hedeflerinize nasıl ulaştığınızı gösterir ve bu konuda inancınızı güçlendirir bu durum. İlerleme kaydederken dopaminin etkilerini daha fazla hissedersiniz. Yani takımınızla, çevrenizle başarınızı paylaşmanız da yine bunlardan bir tanesi. Küçük başarıları kaydettiniz. Bir de bunları başkalarına anlatmanız da aynı şekilde. Sonuçlar hakkında konuşmak olumlu ya da olumsuz fark etmiyor bu arada. E, olumlu geri bildirimler için de bir fırsat sağlar. Yani ben burada e, gerçekten e, biraz uzattım konuyu, biraz e, uzun sürdü bu işi bitirmem ama bir sonrakinde yapmayacağım şeyleri öğrenmiş oldum demeniz karşı taraftan da bu anlamda olumlu geri bildirim almanızı sağlayacaktır. E, o yüzden çevrenizle de başarılarınızı, başarılarınızın içindeki başarısızlıklarınızı muhakkak paylaşın. Aynı zamanda çevrenizdeki insanların işlerinizi de takdir etmesi sizde dopamin seviyesine artış sağlayacaktır. Yani şöyle bir düşünün, öğretmeninizin sizinle ilgili iyi bir şey söylemesi, yöneticinizin, ailenizden birinin ya da fikirlerine değer verdiğiniz birilerinin sizi bir anlamda takdir etmesi de sizin o işin peşindeki halinizi, doğru yolda ilerlediğinizi kendinize gösterecek bir şey aynı şekilde. Mikro son bitirme tarihleri sayesinde de görevinizden kopmayın. Burada da demeye çalıştığım şey, bütün odağınızı tek zamanda tek konuya verin. Yani oturun ve yapmanız gerekenleri e, muhakkak bitirmeye çalışın. Yapılması gereken e, yarım kalması, e, her zaman yapılması gerekenlerin yarım kalması veriminizi düşürecektir. Bununla beraber tek oturuşta işi bitirmenin verdiği haz bambaşka. O yüzden siz mümkün mertebe e, yapılması gerekenleri e, Mikro son bitirme tarihleriyle belirleyin. Yani bu işi üç saate bitireceğim. Bu yarına kadar bitmiş olacak. üç gün içinde bu bitecek gibi. Kendinize belirlediğiniz hedeflere de uydukça böylece ya da uyamadığınızda niye uyamadığınızı öğrendikçe kendinize daha doğru son bitirme tarihleri verme kasınız da gelişecek. Bitirmenin verdiği hisse odaklanın. Üstteki maddelere paralel olarak hissettiğiniz bu başarma hissine de odaklanın. Yani bittikten sonra hemen yeni işe geçmek yerine o anda aferini söylemeniz, ona odaklanmanız da sizde dopamin akışını artırır. Niye? Çünkü dopamin aynı zamanda ödül mekanizmasını da çalıştıran bir hormondu ya. Kendinizi bu anlamda duyusal olarak da ödüllendirmiş oluyorsunuz. Buna da odaklanın. Sizi motive kalmak için bir sonraki işlerinizde motive kalmak için kesinlikle çok daha fazla etkileyecek. Motivasyon konusunda dopamin kavramının çok önemli olduğunu unutmayın. Yani genel olarak hayatınızda dopamin motivasyonunuzu sağlamak için önemli. Bu önemli noktalardan biri de dopaminin hangi yolla kendinize sağlandığı. Dopamin sağlama ve salgılama yollarının çalışma prensiplerini anladıktan sonra kendi motivasyon unsurlarınızı da daha net belirleyebilirsiniz. Yani sizi hangi yollarla motive eden şeyler size dopamin sağlıyor, onları belirleyin. Yani takdir görmek mi? Kendinizi takdir etmek mi? Kendinizle yarışları kazanmak mı? Kendinize belirlediğiniz bir rakiple rekabet unsuru mu? Gibi. Burada belirlediğiniz dopamini patlatacak şey neyse onun üstüne gitmek ve onu kullanarak motivasyonu arttırmak bu anlamda veriminizi arttırmak için de çok önemli. Şimdi size tembelliği yenmek için ipuçlarından bahsetmek istiyorum. Şimdi bahsettiğimiz bütün o dört temel yapı taşının içerisinde tembellikle ilgili, tembelliğe giden yolda önümüze çıkan şeyleri nasıl değiştireceğimizden bahsettik. Tembelliği yenmek için bir de böyle ufak e, ipuçları söz konusu. Mesela tembellik aniden çöktüğünde kalkın bir soğuk su için. Su beyni uyararak harekete geçme ve işleri halletme isteğini arttırır. Soğuk su içmenizde e, vücudunuzda dedik ya potansiyel enerjiyi kinetik enerjiye dönüştürmek. Vücudunuzda o suyu e, vücut sıcaklığına e, indirebilmek için, e, o şey, daha doğrusu vücut sıcaklığına yükseltebilmek için o soğuk içtiğiniz suyu e, vücudunuzda bir hareket unsuru yaratacaktır. Yani daha çok organlarınız çalışmaya başlayacaktır. O yüzden e, kalkıp bir bardak soğuk su içmek eğer tembellik çöktüyse üstünüze kesinlikle fayda sağlayacak. Bir diğeri, düzenli olarak işe gitmiyorsan ya da sabah ilk iş olarak evden çıkman gerekmiyorsa eğer alarmınızı yedi gibi makul bir saate kurun. İşe gitmeniz gerekiyorsa tabii ki daha erken işe gideceğiniz saatten bahsediyorum ama özellikle şu dönemde evde çalışan, evde evde kalan insanlar için e, tembellik konusunda çok daha fazla içine düştükleri bir handikap var. Onlara özellikle bir tavsiyem bu.
Duş alın, giyinin, odadan hoş bir görüntüyle çıkın. Her zaman dışarı çıkmayı planlıyormuşsunuz gibi de giyinin. Bu ciddi anlamda sizi motive edecek. Yani hazır bir şekilde çalışmaya odaklanma hali, pijamalardan kurtulma hali gerçekten beyninize ben şu an çalışacağım sinyalini götüren bir şey. Yatağınızı toplayın. Bu da çok önemli ki seni tekrar yatmaya teşvik etmesin. Odanın genel dağınıklığına da katkıda bulunmasın. Dediğim gibi dağınık olduğu zaman beyniniz, siz rahatsız olmadığınızı düşünseniz bile arkada bir yerde bilinçaltınızda sizde rahatsızlık yaratacak ve odaklanmanızı engelleyecektir. Yatağınızı bir toplayın önce kalktığınız gibi. Bu sizin güne başlamanız için, şevkle başlamanız için de önemli bir neden olacak. yirmiye on tekniğini kullanmayı deneyin. Nedir bu yirmiye on tekniği? yirmi dakikada bir iş tamamladıktan sonra, mesela temizlik olabilir, ders çalışma gibi her ne yapman gerekiyorsa on dakika ara vermek. kırk beşte on beş de aynı mantığa sahip bir teknik. İşte kırk beş dakika yaptıktan sonra on beş dakika ara vermek. Yavaştan da başlayabilirsiniz. İşte önce on dakika çalışıp beş dakika ara vermek gibi. Sonra bunu arttırabilirsiniz tamamen. Bu teknikleri uygulayabilirsiniz. Yani kendinize belirlediğiniz makul aralık, çalışma aralığı, makul ara verme, çalışma zamanı gibi böyle aralıklar belirlerseniz, ki Pomodoro tekniği de bunlardan bir tanesidir. yirmi beşe beş tekniği bir Pomodoro yapar, yarım saat yapar. yirmi beş dakika çalışıp beş dakika ara vermek. Bu sizin beyninizi sürekli aktif halde tutmanızı sağlar. Bir diğer ipucundan bir tanesi de şeker, özellikle de yüksek fruktozlu mısır şurubu olan ya da doğrudan mısır şurubu içeren yiyeceklerden uzak durmanız paketli gıdalarda. Çünkü bunlar kısa süreli bir enerji artışı sağlarlar ama e, günün devamında kan şekerinin düşmesine ve daha kolay yorgun ve aç hissetmenize neden olur. Mümkün mertebe içerisinde mısır şurubu olan, e, işlenmiş şeker olan şeylerden uzak durun. Çünkü oradaki sahte enerji size günün geri kalanı için yetmeyecektir. Bir diğer ipucu, medya, teknoloji ya da başka bir e, araç vasıtasıyla bile olsa moralinizi yükselten insanlarla iletişime geçin. Çünkü dediğim gibi siz motivasyonunuzu hangi kanaldan aldığınızı belirleyecek tek kişisiniz. E, belki de size ilham veren bir konuşmayı dinledikten sonra da motivasyonunuz artabilir. Ya da diyelim ki bu eğitimi aldıktan sonra kapattığınız zaman motivasyonunuz artabilir. Ya da bir şey okudunuz, ondan sonra motivasyonunuz artabilir. E, sadece motivasyonunuzu yükselteceğini düşündüğünüz şeylerle iletişime geçin bir iş üstündeyseniz eğer. Yine aynı şekilde hedeflerinizi ve bunu neden yaptığınızı kendinize sürekli hatırlatın. Çünkü dediğim gibi akışta olduğunuz yolu sürekli biliyor olmanız ve resmin bütününü görebilmeniz yapacağınız işleri hallederken önünüzde çok önemli bir etken olacak.
Meditasyon yapmak da uyanıklık seviyesini yükselterek odaklanma kapasitesini genişlettiği e, bilimsel olarak da kanıtlandığı için ipucu olarak yazmak istediğim şey. Meditasyonda sadece oturup böyle bağdaş kurup e, kendinizi dış dünyadan soyutlamak gibi düşünmeyin. O anda anda kalabilmeyi öğrenmek odaklama e, yeteneğinizi artırır. Yani tembelliği yenmenize fayda sağlar. Bu sadece nefesinizi takip etmek de olabilir. Bir sürü meditasyon tekniği var, bakabilirsiniz. Ya da e, ortam seslerini dinlemek olabilir. Ya da e, işte vücudunuzun bütün organlarını tek tek hissetmek ve o organların çalışma prensibini düşünmek olabilir. Yani sadece tek bir noktaya odaklanmak demek aslında meditasyon. Burada odaklanma yeteneğinizi geliştirmekten bahsediyoruz. Bunu da e, yine aynı şekilde ipucu olarak düşünebilirsiniz. Sabahları alarmı odanın uzak bir köşesine koyun ki durdurmak için yataktan kalkmanız ve bir daha geri dönme e, riskinizin azalmasını sağlamak burada amaç. E, çünkü bazısı ertele tuşuna basıp tekrar uyumaya devam edebiliyor. Ama uzak yerde olursa, eğer böyle biriyseniz uzak yerde olursa sizin için de çok daha faydası olacaktır. Bir projeyi ya da evdeki günlük bir işi bitirmek yerine başka bir e, dizi daha seyredeyim ya da kanal değiştirdiğinde sadece şunu düşün. Yani anlık tatmin arama dürtüm yüzünden mi ben şu an o işi bitirmiyorum da bir dizi daha seyretmeye çalışıyorum, beni bu oyuna getiriyor. Yoksa gerçekten yapacağım işten korkuyor muyum? Yani acı verici bir deneyimden mi kaçmaya çalışıyorum, o yüzden mi diye bunu kendinize sorun. Yani o yapacağınız işteki kök neden farkındalığına muhakkak erişmeniz gerekiyor ki sizi durduran, hatırlarsınız ilk konuda anlatmıştım, temel nedeni bulun. Yani sizi esas o işi yapmanızdan alıkoyan şey nedir? Şu an yorgunluğunuz mu? Anlık bir tatmin arama duygusu mu? Ya da kaçmak istediğim bir iş mi? Yani hani kaçındığım sebebin ne olduğunu bulmam lazım ki ben orada kanal değiştirip oturmaya niye daha hala devam ediyorum diye. Yine bir diğeri e, biyolojik, fizyolojik ihtiyaçlarınız. Kansızlığınız da belki de sizin aslında bu bütün gelişim planınızı sabote eden bir şey olabilir. Yani kansızlığınız, vitamin eksikliğiniz de e, fizyolojik olarak hareket etmenizin önünde engel olabilir. Yerinizden kalkmak istememenizin, sürekli uyuklamanızın. Kan değerlerinize muhakkak baktırın, bir sağlık sorununuz olmadığından emin olun. Çünkü genelde kansızlık, demir düşüklüğü, B on iki eksikliği, çinko eksikliği gibi eksiklikler de insanın odaklanmasını, işte dinç olmasını, daha enerjik hissetmesini engelleyebiliyorlar. Bunları da ihmal etmeyin muhakkak. Kendinizi de bilin. Yani fiziksel durumunuz için gerçekçi hedefler koyun. Sonrasında bunların sürdürülebilmesi için de gerçekçi hedeflerle ilerlemeniz kesinlikle önemli. Neyi ne kadar yapabileceğinizin kapasitesini bilin. Yani günde sekiz saatten daha az uyuduğunuzda bir sonraki gün halsiz bir insan oluyorsanız e, o ödevi işte iki saat uykuyla bile olsa bitireceğim gibi bir hedef koymayın kendinize mesela. O yüzden bu da önemli. Herkes bir noktada motivasyonu kaybedebilir. Bu çok doğal.
Genellikle ölüm, iş kaybı gibi üzücü bir durumdan kaynaklanır bu durum. Yani bir şey olur ve hayatımızda o sırada yolunda gitmeyen şeyler olur ve yapacağımız işle ilgili motivasyonumuzu kaybedebiliriz. E, çoğu insan makul bir süreden sonra o ruh halinden çıkar. Ancak e, sorun nedensiz ve çözümsüz gibi görünüyorsa e, temelinde de bir sağlık sorunu olmadığını netleştirmek çok önemli. Varsa da bir sağlık sorunu uygun tedaviyi, tavsiyeyi almak için doktora başvurun. İşte belki psikolojik bir sorun olabilir. Bunun devamında devam eden kronikleşmesinin de önüne geçmeniz gerekiyor. O yüzden e, devam eden ve çıkamadığınız bir ruh halindeyseniz de dediğim gibi e, sağlık sorunu olarak kabul edip öyle de davranmak ve bu konuda bir uzmandan destek almak gerekebilir. Bir diğer ipucu, tüm öneriler etkinlik seviyesini arttırmak e, için verilmiş öneriler. Ama enerji seviyeniz, etkinlik seviyeniz artmazsa, karamsar bitkin ruh halinizi e, düzeltmezse hala dediğim gibi e, bunların hepsi için bir profesyonelden yardım almamız gerekebilir. E, bazen hayatımızda yolunda gitmeyen şeyler olduğunda suçu kendimizde bulmaya çalışırız ama belki de bizim halledebileceğimizden daha büyük sorunlarımız olabilir. E, orada temel amacımız kendimizin çözmesi, çözemiyorsak da gerçekten profesyonel bir destek almamız. Bunu ihmal etmiyoruz. Özellikle ayrıca belirtmek istedim. Eğitimin sonunda size söyleyeceklerimin tamamında anlatmak istediğim şey aslında sizin bir şeyleri yaparken neden yaptığınızı biliyor olmanız. Yani şöyle ki bu eğitim bittiğinde siz kendi yol planınızı çıkartırken hedeflerinizi doğru belirlemeniz, belirlediğiniz hedeflere yönelik çalışma yapabilmek için de motivasyon kaynaklarınızı tespit etmeniz ve beyninizi kandırabilme yeteneğiniz. Yani siz ne kadar beyninizi rahatlıkla bir işi yaptığınıza inandırabilirseniz bu saatten sonra beyniniz de sizi dinleyecektir. Unutmayın, patron sizsiniz. Siz hayatınızda neyi uygularsanız hayatınız o yönde şekil değiştirecektir. Beyninize negatif geri bildirim verirseniz beyniniz de size sizi haklı çıkaracak şekilde negatif bir cevap verecektir. Tam tersi de pozitifte de pozitif cevap verecektir. O yüzden dediğim gibi bu eğitimle birlikte hayatınızda umuyorum ki yapamadığınız, önünüzde engel olduğunu düşündüğünüz her şeyi çözebilirsiniz. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.